Hatay'ın göz önünde olmayan eşsiz güzelliklerini sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Hassa'ya yaklaşık yirmi kilometre, Antakya'ya yetmiş iki kilometre mesafedeki Demrek, yeşillikler arasındaki muhteşem doğasıyla Antakya, Kilis, Hassa ve çevre yerleşim yerlerinden birçok kişinin ziyaret ettiği ve enfes alabalık lezzetini tattığı eşine az rastlanır mekanlardan. Antakya'dan yolculuk arabayla yaklaşık bir saat on dakika sürüyor ve rahatlıkla ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Amanoslardan gelip çınar ağaçlarının ve meyve ağaçlarının arasından yaz kış hiç kurumadan akan Deliçay birçok canlı için yaşam alanı. Her ne kadar dere hiç kurumasa da kuraklık nedeniyle balıklar artık dereden değil de özel havuzlardan tedarik ediliyor ve lezzetlerine doyum olmuyor.
İsmim Yemliha Gökçe. İşte efendim balık, e, alabalık, bizimki alabalık, deniz balığı değil. Beş çeşit balık menümüz vardır. İşte bu gördüğünüz e, kaşarlı, tereyağlı kaşarlı olarak bir menü. Daha diğer çeşitlerimiz de var. Kaşarlı, tereyağlı, zeytinyağlı, zebzeli ve ızgara olarak da sunmaktayız. Abi önce balığımızı tutuyoruz. Ufak bir operasyondan sonra, orası me- meslek sırrı, orasını izah etmeyelim. Ufak bir operasyon, operasyondan sonra kılçığını alıyoruz. Daha sonra bu gördüğünüz gibi bu şekil altta balık, üstte kaşar olmak kaydıyla fırınımıza sürüyoruz. Fırında yaklaşık olarak da bir on dakika bekledikten sonra şöyle efendim bekledikten sonra bir on dakika sonra balığımız pişmiş olarak da bu kıvama geliyor.
Alabalık denince Hatay'da ilk önce Hassa'nın neden geldiğini tadına bakınca anlıyoruz. Oksijenden başınızın dönmesini ve yeşilin her tonunu görmek istiyorsanız Demrek sıcak insanları ve hoş sohbetiyle sizleri bekliyor. Bir sonraki gezi durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.